Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Hello Turkish kanalına hoş geldiniz. 5. kitapta 13. dersle beraberiz. Dersimizin adı Özel Zamanlar. İlk olarak özel zamanlarla alakalı resimlere bakalım. Birinci resimde bir doğum günü partisi görüyoruz arkadaşlar. Burada bir doğum günü pastası var ve bir aile doğum günü kutluyor. İkinci resimde bir düğün var arkadaşlar. Gelin ve damat. Üçüncü resimde bir ödül töreni görüyoruz arkadaşlar. Resimde gördüğünüz gibi bir kupa verilmiş. Bunun gibi dünyada birçok ödül töreni vardır. Dördüncü resimde bir festival görüyoruz arkadaşlar. Birçok ülkede buna benzer festivaller vardır. Beşinci resimde mezuniyet görüyoruz. Yani bir okulu bitirme töreni. Altıncı resimde ise Anneler Günü kutlaması var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi annelerine hediye alarak sürpriz yapan çocuklar var. Şimdi buradaki kelimelerle resimlere eşleştirelim. Milli bayram buradaki resimlerde var mıydı? Hayır, yoktu. Mezuniyet töreni işte burada. Ödül töreni işte burada. Doğum günü birinci resimde. Anneler Günü altıncı resimde. Festival dördüncü resimde. Yılbaşı bu resimlerde yok arkadaşlar. Düğün ikinci resimde.
Dinleyiniz ve kontrol ediniz. 1. Milli ve dini bayramlar, bayramınız kutlu olsun ya da bayramınız mübarek olsun diyerek kutlanır. 2. Başarılarından dolayı ödül alan kişiye tebrik ederim ya da tebrikler denir. 3. Doğum gününü kutlayan kişiye doğum günün kutlu olsun ya da iyi ki doğdun denir. 4. Festival kutlamalarına giden kişiye iyi eğlenceler denir. 5. Düğün töreninde gelin ve damada Allah mesut etsin ya da ömür boyu mutluluklar denir. 6. Yılbaşı gecesi insanlar birbirini yeni yılınız kutlu olsun diyerek kutlar.
Siz de videoyu durdurup birkaç kere daha dinleyiniz ve cevaplarını yazınız. İşte cevaplar. Hediye ya da çiçek vermek. Özel yemekler, tatlılar hazırlamak. Akrabaları, arkadaşları ziyaret etmek. Milli kıyafet, kostüm giymek. Gösteri, konuşma yapmak. Evi, caddeleri süslemek. Davetiye, tebrik mesajı göndermek. Yiyecek, içecek ikram etmek. Yeni kıyafetler, hediyelik eşyalar satın almak. Düğüne, mezuniyet törenine davet etmek. Yukarıdaki kelime gruplarını kullanarak özel günlerde veya törenlerde neler yapıldığını söyleyiniz. Örnek cümlemiz: şehrimizde milli bayramlarda caddeler bayraklar ile süslenir, stadyumlarda gösteriler yapılır, halk oyunları oynanır.
Ülkemizde dini bayramlarda akrabalar, arkadaşlar ziyaret edilir, hediye verilir, yiyecek, içecek ikram edilir, yeni kıyafetler giyilir. Ülkemizde düğünlerde özel yemekler, tatlılar hazırlanır. Düğüne insanlar davet edilir, davetiye hazırlanır, yiyecek, içecek ikram edilir. Yeni kıyafetler giyilir, hediyelik eşyalar alınır. Siz de ülkenizde yapılan buna benzer bir etkinliği yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Çalışma kitabından devam ediyoruz arkadaşlar. 1. Bayram. 2. Ödül töreni. 3. Anneler Günü. 4. Doğum Günü. 5. Festival. 6. Düğün. 7. Mezuniyet. 8. Yılbaşı. Burada bir eşleştirme var arkadaşlar. Ocak ayının birinci günü, yani yılın ilk günü. Yılbaşı. Evlenmek için yapılan özel tören. Düğün. Bir okulun bitirildiği ve diploma alındığı gün. Mezuniyet günü. Biri veya birilerini ödüllendirmek için yapılan program. Ödül töreni. Bir kimsenin doğduğu gün. Doğum günü. Anneleri mutlu etmek ve onurlandırmak için kutlanan özel gün. Anneler Günü. Yine burada bazı kutlama ifadeleri var arkadaşlar. Bunları buradaki cümlelere ekleyeceğiz. Düğün töreninde gelin ve damada ömür boyu mutluluklar denir. Başarılarından dolayı ödül alan kişiye tebrikler denir. Milli veya dini bayramlar bayramınız kutlu olsun diyerek kutlanır. Doğum günü olan kişiye doğum günün kutlu olsun denir. Yılbaşı gecesi insanlar birbirini yeni yılınız kutlu olsun diyerek kutlar.
Festival kutlamalarına giden kişiye iyi eğlenceler denir. Cevaplarını kendiniz yazacaksınız. Son etkinliğimize geldik arkadaşlar. Vermek. Ne vermek? Hediye vermek. Davet etmek. Akrabaları davet etmek. İkram etmek. İçecek ikram etmek. Süslemek. Sokakları süslemek. Giymek. Kostüm giymek. Doğum gününü kutlamak. Hediyelik eşyalar satın almak. Davetiye göndermek. Gösteri yapmak. Özel yemekler hazırlamak.
En çok hangi bayramı seversin?
Ben en çok Ramazan Bayramı'nı severim.
Ya sen Semih?
Ben de en çok Ramazan Bayramı'nı severim. Türkiye'de Ramazan Bayramı çok renkli geçer. Baklavalar yapılır, büyükler ziyaret edilir, elleri öpülür, çocuklara harçlık verilir. Akrabalar arasında bayram ziyaretleri yapılır. Bayramlar hakkında konuşunca aklıma ilk bayram harçlığım ve ilk bayram hediyem geldi. Galiba 7 yaşındaydım. Bayramın ilk günü ailece anneannemin ve dedemin evine gittik. Bayramlaştık. Dedemin elini öptüm. Bana ilk bayram harçlığımı verdi. Herkes mutlu şekilde bayramlaştı. Anneannem güzel bir bayram hediyesi verdi. Çok sevinmiştim. Herkes uzun uzun konuştu. Sonra herkese bayram şekeri ikram ettim. Anneannem bize çok lezzetli yemekler hazırlamıştı. Hepsinden afiyetle yedim.
Dedem bize bayramlar hakkında çok ilginç şeyler anlattı. İşte böyle. Bence akraba ziyaretleri bayramların en güzel taraflarından biri. Biz kalksak iyi olur arkadaşlar. Daha İbrahim'in Almanya'daki arkadaşları için hediye alacağız. Mağazalar kapanmadan önce gidelim.
Tamam, siz gidin. Biz bir süre daha buradayız.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Güle güle.
Güle güle. Pazartesi görüşürüz Semih.
Bu konumuza 14. dersten devam ediyoruz arkadaşlar.
Aşağıdaki metni dinleyiniz ve okuyunuz. Farklı ülkelerden kutlamalar. Türkiye'de Anneler Günü. Anneler Günü, annelere olan sevgi ve saygıyı göstermek için kutlanan özel bir gündür. Türkiye'de Mayıs ayının ikinci pazar günü kutlanır. Bugün de televizyonlarda programlar yapılır, yılın annesi seçilir. Çocuklar annelerine çeşitli sürprizler yapar. Herkes imkanına göre hediyeler verir. Çiçekler Anneler Günü'nün en klasik hediyesidir. Bazıları en güzel restoranlarda o gün için rezervasyon yaptırır ve ailecek yemeğe çıkar. Amerika'da Yılbaşı. Her yıl 31 Aralık gecesi yılbaşı kutlanır. Yılbaşında evler ve caddeler süslenir, evlerin salonlarına çam ağacı konur. Bu gece akrabalar veya arkadaşlar bir araya gelir. Oyunlar oynanır, hediyeler verilir, eğlenceler yapılır. Dışarıda havai fişek gösterileri, törenler ve konserler olur. Gece saat 23.59'da insanlar saniyeleri geriye doğru sayar, herkes yeni yılla ilgili temennilerini söyler.
Mısır'da Ramazan Bayramı. Müslümanlar her yıl Ramazan ayında oruç tutarlar. Bir ay boyunca sabahtan akşama kadar bir şey yemezler ve içmezler. Ramazan ayından sonra 3 gün Ramazan Bayramı kutlanır. Bayramın birinci günü sabah erkekler camiye giderler. Namaz kılıp dua ederler. Daha sonra evde bayramlaşma olur. Sonrasında herkes akrabalarını ziyaret eder. Mısırlılar bayramda özel yemekler, kekler ve tatlılar hazırlar. Bayramda en güzel elbiseler giyilir. Küçük çocuklara harçlık verilir. Aileler pikniğe ve lunaparklara giderler. Endonezya'da düğün. Endonezya'nın Java adasında düğünler çok renkli olur. Davetliler milli elbiseler giyerek düğüne gelirler. Düğünde gelin damadın ayağını yıkar, damat da vazodaki yumurtayı kırar. Sonra gelin ve damat sandalyelere oturur. Damat geline hediyeler verir. Gelin hediyeleri ailesine gösterir. Gelin ve damat anne babalarını selamlar ve ellerini öper. Gelinin annesi çiçek ve para dağıtır. Daha sonra düğün yemeği yenir.
Metinleri dinledik. Metinlerde geçen bilmediğiniz kelimeleri araştırınız. Sizin ülkenizde Anneler Günü var mı? Nasıl kutlanır? Ülkenizde yılbaşı kutlamaları nasıl yapılır? Sizin de Mısır'daki Ramazan Bayramı gibi dini bayramlarınız var mı? Sizin ülkenizde düğünler nasıl yapılır? Bu konular hakkında siz de bunlar gibi paragraf yazıp isterseniz yorumlarda, isterseniz de Instagram adresinden bana yazabilirsiniz. Ben de sizin yazdığınız bu yazıları değerlendireceğim. Şimdi okuduğumuz metne göre bunları eşleştiriyoruz. Ramazan ayından sonra 3 gün kutlanır. Ramazan Bayramı. Düğüne gelirken milli elbiseler giyer. Endonezya'da davetliler. Evler ve caddeler süslenir. Yılbaşı gecesi.
Mayıs ayının ikinci pazar günü kutlanır. Anneler Günü. Burada cümleler var arkadaşlar. Hangi etkinlikle alakalı olduğunu bulalım. Havai fişek gösterileri, törenler ve konserler olur. Yılbaşı yani Y harfi yazıyoruz. Sabah erkekler camiye giderler, namaz kılıp dua ederler. Ramazan Bayramı yani RB. Televizyonda programlar yapılır ve yılın annesi seçilir. Anneler Günü A, G. Özel yemekler, tatlılar ve kekler hazırlanır. Ramazan Bayramı RB. Gelin ve damat annelerinin elini öper. Düğün. Çocuklar annelerine çeşitli hediyeler verirler. Anneler Günü AG. Çalışma kitabından devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşım futbolu çok seviyor. Ona doğum gününde futbol topu hediye edeceğim, tebrik edeceğim. Ne olur? Hediye edeceğim. Cumhuriyet Bayramı her yıl 29 Ekim tarihinde sürer, kutlanır. Kutlanır. 29 Ekim tarihinde kutlanır. Doğum günüme gelen arkadaşlarıma pasta ikram ettim, davet ettim. Pasta ikram ettim. Ramazan Bayramı bu yılda çok güzel geçti, yaptı. Ramazan Bayramı bu yılda çok güzel geçti. Festival kutlamaları 4 gün başlayacak, sürecek. Festival kutlamaları 4 gün sürecek. Yarışmada ödül kazanan öğrenciyi herkes tebrik etti, sürpriz yaptı. Yarışmada ödül kazanan öğrenciyi herkes tebrik etti. Ablam üniversiteden mezun oluyor. Yarın onun mezuniyet törenine harçlık vereceğiz, katılacağız. Yarın onun mezuniyet törenine katılacağız. Havai fişek gösterisi ve konser harikaydı. Gerçekten çok kutladım, eğlendim. Gerçekten çok eğlendim. Milli bayramlarda caddeleri bayraklarla süsleriz, giyeriz. Bayraklarla süsleriz.
Ağabeyimin düğününe bütün akraba ve komşuları davet ettik, kutladık. Bütün akraba ve komşuları davet ettik. Bulmaca var. Burada da sorular var. Özel günlerde birine değer verdiğini göstermek için verilen şey, armağan. Armağanın eş anlamlısı hediyedir arkadaşlar. Hediye. Evlenen erkek, damat. Kazanmak için yapılan yarışma. İngilizce'deki maç kelimesi de kullanılır ama biz Arapçadan Türkçe'ye geçen müsabaka kelimesini kullanıyoruz. Müsabaka. Bir yere davet edilen kişi. Davetli. İnsanları bir törene veya kutlamaya davet etmek için yazılan yazı. Yani bir karta yazılan yazı davetiye. Yeni yılın ilk günü. Yılbaşı. Evlilik sebebiyle yapılan tören. Düğün. Bir şeyi kutlamak için yapılan gösteri. Şenlik. Festival. Kutlamalarda rol ve gösteri amaçlı giyilen renkli kıyafet. Kostüm. Evlenen bayan. Gelin. Doğum günlerinde davetlilere ikram edilen tatlı. Pasta. Anne ve babanın çocuklarına harcaması için verdiği para. Anne ve babanın çocuklarına harcaması için verdiği para. Harcaması için harçlık verilir. Harçlık. Bu etkinliğimizde cevap var, soru yok arkadaşlar. Cevabı okuyacağız, sonra soruyu bulacağız. Ülkemizdeki en popüler festival Domates Festivali'dir. Ülkenizdeki en popüler festival hangisidir? Bu festival Valencia şehrindeki Bunol adlı kasabada kutlanır. Bu festival nerede kutlanır? Festival Ağustos ayında kutlanır. Festival ne zaman kutlanır? Kutlamalar 7 gün sürer. Kutlamalar kaç gün sürer?
Festivale hem İspanyalılar hem de turistler katılır. Festivale kimler katılır? Konser, havai fişek ve dans gösterileri, yarışmalar ve domates savaşı olur. Festivalde neler olur? Festivaldeki en popüler etkinlik domates savaşıdır. Festivaldeki en popüler etkinlik nedir? Sizin şehrinizde veya ülkenizde milli bayramlarda neler yapılır? İşaretleyiniz. Ben buradan okuyayım, siz de istediğiniz gibi işaretlersiniz. İsterseniz yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. İnsanlara hediye verilir. Çocuklara harçlık verilir. Tatile çıkılır. Komşular yemeğe davet edilir. Akrabalar ziyaret edilir. Gösteriler düzenlenir. Konser verilir. Kek ve tatlı hazırlanır. Camiye veya kiliseye gidilir. Milli kıyafetler giyilir. Sokaklar bayraklarla süslenir. Pikniğe gidilir. Dersimiz burada bitti arkadaşlar. Hello Turkish kanalına abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlar bölümüne yazmayı unutmayınız. Bize Instagram adresinden de ulaşabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.